Evet, artık son gündeyiz. Bugünümüzü atlattınca artık hayatımızdan da tamamen sigarayı çıkartmış olacağız. Tiksintimiz başlayacak. Aslında yedi gün önce hayatımızdan çıkarttık ama tabii artık kürü bugünü de geçirdikten sonra tekrar kullanmanıza gerek kalmayacak. Ha bir yerde unutup, eksik kullanıp, az kullanıp birisiyle paylaştıysanız tabii ki ikinci küre ihtiyacınız olacaktır. Ama normal şartlarda bir kür bir kişiye yedi gün boyunca yetiyor. Fazla fazla geliyor. Dibinde muhakkak kalacaktır. O da kalsın. Dolapta saklayın. Aradan belki birkaç ay geçince böyle anlık sigara içme istekleri geldiğinde yapmanız gerekenleri başka bir videoda zaten anlattım. Elinizin altında bulunsun. Herhangi bir ihtiyacınızı aslında olmayacak ama olmasını düşünebilirsiniz. Atmayın, dolapta kalsın. Artık bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyoruz. Memnuniyetinizi lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Onların da sigaradan kurtulmasına sebep verin. Tekrar hayırlı olsun.